Arkadaş arıyor da rampayı soruyor açık mı diye. Açık dedim, biz de oradan geldik. Vallahi arkadaşlar dediğim gibi işte makineyle uğraştık. O yüzden çalışamadık bugün. Yani bu işin eee, şeyin dediği gibi kimdi o bir arkadaşımız söylemişti hani abi araba otuz otuz gerçekten öyle yani. Mesela gerçi bunlar gerçi şirket arabası. Ama şahıs arabası olsan git başka yerden yükle git çalış. Çalışabilirsin yani. Şimdi arkadaşlar e, yanlış anlaşılma olmasın. Ben bazen söylüyorum. Bir iki araba üzerinde özellikle duruyorum ama şimdi bakın araba aldığınız zaman araba aldığınız zaman kullanacak olan kişi de çok önemli. Eğer kendinizden biri ise şayet kendiniz kullanıyorsanız bakın ben kendim kullan-, kullanacak olsam mesela gidip eski bir araba almaktansa e, ne bileyim bir dediğim gibi on bir kırk iki, on bir kırk dört Pro da alınabilir arkadaşlar. Bunlar da ilk etapta bir başlama arabası olabilir. Yani olmayacak arabalar değil. Yahut bir on sekiz otuz sekiz kargo. Gayet de güzel çalışır, ekmek yedirir. İşte para durumumuza göre arkadaşlar. Gidip de yani bir atıyorum e, doksan yedi, doksan altı, doksan beş, doksan sekiz neyse bir Volvo almaktansa bakın şu araba kargo mesela. Dediğim kargo. Mis gibi araba işte. E şimdi arkadaşlar yani gidip de öyle bir atıyorum bir Volvo yahut bir Iveco almaktansa hani bir B M C Pro benim için daha uygun bir araba. Hem modelli oluyor hem sağlam araba. Yani şimdi arkadaşlar sadece o arabanın eksiği ne? B M C Pro'nun eksiği konfor arkadaşlar. Yani on bir kırk ikinin tek eksiği konfor. Arabada konfor yok arkadaşlar. E şimdi siz bir şoför çalıştıracaksanız e, konfor arar şoför adam. Hani klima arar, otomatik vites arar, onu arar, bunu arar yani. Şoför adam bunları ister arkadaşlar. O yüzden diyorum ya işte hani hiç o arabalardan bahsetmiyorum. Mesela onlar manuel vitestir. Kargo da manuel vitestir. E on sekiz kırkın da mesela cerlileri var. Cerli diferansiyel olan manuel vitesli arabaları var. Onlar da çok güzel, çok sağlam arabadır. Ha, sadece cerli diferansiyeldir. Atıyorum bir otuz litre mazot yakan bir akisli triptonik arabayla cerlinin arasında o da otuz iki litre yakar arkadaşlar. Bu kadar. Bir iki litre fark atar. Başka da bir şey atmaz ama cerli araba her zaman e, adı üstünde ciğer yani ciğerlidir. Kolay kolay kıramazsınız diferansiyel. Kırmaz yani. Ha düzlene giderse rampada da öyle gider arkadaşlar. Kolay kolay devrinden düşmez. Yeter ki siz arabayı araba gibi kullanın.
Böyle güzel arabalarla da bu iş yapılabilir yani arkadaşlar. Diyorum ya, tamamen bu harfiyat sektörü maddiyata bakan bir şey arkadaşlar. Cebinizdeki paraya göre araba alacaksınız. Hani gidip de misalen atıyorum e, sizin cebinizde diyelim bir milyon lira para var. Gidip de bir milyon lira parayla arkadaşlar e, iki milyonluk bir arabaya girmeyin. Yani iki milyonluk bir arabaya girilmez. Çünkü neden? E, bir milyon borcunuz kalacak arkadaşlar. O bir milyona nereden bakarsan bak sekiz yüz lira yine bir vade yersin. Yine yani bir iki milyonu bulur bu. E, iki milyonun ödemesi de arkadaşlar aylık sana yüz yüz olur. E yüz lirayı da ödeyemezsin kardeşim yani. Şimdi Allah var yukarıda, nasıl ödeyeceksin? Zaten kazanacağın para o. Eğer, eğer ki dört dörtlük her gün çalışabilirsen, bak üstüne basa basa söylüyorum. Her gün çalışabilirsen kazanacağın para o. E bir de bu arabadır arkadaşlar. Oldu ki bir arıza verdi bir yerinden, bir teker söktürdün, bilye dağıttı. Yahut ne bileyim bir hani bir kompresöre kompresör su verdi. Bir şey oldu. E ne olacak, bu araba yapılması gerekiyor. E hem seferinden olacaksın masraf, hem de arabayı yaptıracaksın masraf. Hani bunların da hesabını kitabını yapmanız gerekiyor. Öyle yani bu arabayı ha aldım, bu araba her gün bana para getirecek, öyle bir şey yok arkadaşlar. Olimpiyat stadı orada. Öyle bir şey yok yani. Öyle bir şey deyip de sakın ha sakın sizi yanlış yöneltmeyeyim. Hani yanlış bilgilendirmeyeyim. Arabayı aldığınız zaman hani diyorum ya, her ay bir para koyacaksınız bir köşeye. O parayı koyacaksınız arkadaşlar. Bu arabanın her sene adam gibi bir ağır bakımını yapacaksınız. Ha ondan sonra ufak tefek olursa onlar zaten yapılıyor. Onlar bir şey değil. Onlar hani devede kulak bile olmuyor yani. Onlar sorun değil arkadaşlar. Ama arabanın nizami şartlarda bir düzgün bir ağır bakımını yaptırmanız gerekiyor yani. Ondan sonra rahat rahat çalışırsınız. Yani hiç yoktan çekiciyi, hani şu oturduğumuz kupayı, çekiciyi peşin alırsanız dorseyi borçlu alın, önemli değil arkadaşlar. Bugün zaten dorseler üç yüz bin liradan başlıyor. Sıfırı bir milyon yedi yüz bin lira arkadaşlar. Hani üç yüz liralık, dört yüz liralık, beş yüz liralık bir tane alırsınız. Verirsin yüz yüz elli peşinat. Kalanını elli elli senet yap öde yani. Hiçbir sıkıntı olmaz. elli elli ödersin. Yata yata ödersin. Hiçbir derdin olmaz yani arkadaşlar. Ama tutup da sen şimdi e, ha bir de biz şunu hesaplıyoruz arkadaşlar. Bir de diyoruz ki hani bir milyon, bir de onun dorsesi var. E şimdi cebinde senin bir milyon para var. E dorseyle çekici, ya gittin iki milyonluk arabayı aldın. Aldın tamam. bir milyon borcun kaldı. E bir de bir dorse var. Bir de dorse alacaksın arkasına. beş yüz lira da dorse. Oldu mu sana bir buçuk lira borç? Bir buçuğa nereden bakarsan bak bir milyonun üstünde faiz gelir. Ha sana oldu iki buçuk lira.
E bundan sonra çalışacaksın yirmi dört ayda iki buçuğu nasıl ödeyeceksin? Yani ödeyemezsin. O yüzden e, fazla şeye gerek yok arkadaşlar. Kendinize hani bunaltmaya falan gerek yok. bir milyonun cebinde kalsın. Yahut e, dediğim gibi bir Pro ile de başlayabilirsin. Bir B M C Pro iki bin sekiz, iki bin dokuz, iki bin on o modeller on bir kırk iki alabilirsin bir tane. Yahut bir kargo alırsın on sekiz otuz sekiz. O arabalarda yani bir milyon iki yüz, bir milyon üç yüz o aralarda bir şey. Bir tane kargo alabilirsin mesela. iki bin on, iki bin on bir, bir on sekiz otuz sekiz yahut bir Pro. Böyle basamaklama ama gidip de iki milyonluk arabayla girilmez arkadaşlar işte. O yüzden hesabınızı kitabınızı diyorum ya iyi yapacaksınız. Yani rastgele iş yapmayacaksınız. Bilerek yapacaksınız. O zaman yürür arkadaşlar. Yürümez diye bir şey yok. Arabayı aldığınız zaman da bakın mesela bu arabanın dorsesi, bu arabanın kupa, yani ön taraf iki bin yirmi dört. Arka dorsemiz arkadaşlar aynadan görünüyor. Şu dorse iki bin on iki model dorse arkadaşlar. Bugün almaya kalksanız e, maksimum dört yüz dört yüz elli lira bir para. Hani şu dorse. E şimdi arkadaşlar bu adam ne yaptı? Gitti üç yüz dört yüz lira para harcadı. Dorseyi sıfırladı. Nasıl sıfırladı? Güzelce götürdü dorseciye verdi. Kumlaması, mumlaması, boyası, moyası, arka işte o, o kadar para harcamasının sebebi arka taban sacını komple Ardox değiştirdi. Ondan sonra yirmi iki metreydi, yirmi bir, yirmi metreye düşürdü. Yani alttan kestirdi dorseyi. E, arka kapağın çeneyi yaptılar. Kapağı güzel yaptılar. Yani ondan o kadar para tuttu. üç yüz elli lira para tuttu arkadaşlar. Ne oldu? üç yüz elli lira tuttu. üç yüz üç yüz elli lira. Hani o kadar masraf etmezsin de. Ya ettin de üç yüz lira da masraf ettin arkadaşlar. Ha sana sıfır ayarında bir dorse oldu. Ne oldu? Biz gittik komple frenlerini çaktırdım. Arka lastik komple fren çaktırması, kampanaları, pasosu, masosu yirmi beş bin lira para tuttu arkadaşlar. Hadi de ki kampanaları, körükleri, börükleri onlar da bir yirmi beş lira tuttu de. Ha elli lira. E üç yüz daha üç yüz elli lira. Ha sana sıfır ayarında bir dorse işte. Yani dorseyi aldıktan sonra yeter ki bir, bir sene çalış. Bir sene çalıştıktan sonra o masrafı edersin arkadaşlar. Edersin yani, yaptırırsın, dorseni toparlarsın. Hani fazla borca girmenin anlamı yok. Gidip de yedi yüz sekiz yüz liralık bir dorse almanın bir anlamı yok yani. İlk etapta üç yüz elli dört yüz liralık bir dorse işini görür. Çok rahat görür.
Ufak ufak öyle bir iki tane körük değiştirirsin. Fren balatalarını çaktırırsın. Öyleydi böyleydi bir seneye atlarsın. Bir seneye atladıktan sonra dediğim gibi borcun harcın bitince bir iki, sene, bir iki ay çalışır. Paranı cebine korsun. Gidersin ondan sonra tıkır tıkır bütün işleri yaptırırsın. İşte arkadaşlar bakın ben o arkadaş bu şeritteydi. Aynı böyle kamyon gibi arabayı görünce birdenbire sola kırdı. Beni bariyerlere sıkıştırdı. Olay böyle oldu. Bizim kaza olayı. Araba olayında dikkatli olun arkadaşlar. Aldığınız arabanın lastikleri iyi olsun, motoru iyi olsun. Ha bir de ağır hasar kaydı olmasın arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz e, hasar kaydı olduğu zaman sigorta yüksek çıkıyor. Yazık günah. Yani fazla hasar kaydı olmasın arabanın. Lastiklerine bakın. Lastikleri güzel olsun. Çekicinin, dorsenin. Bugün bir lastik sekiz on bin lira arkadaşlar. Altında bunun on iki tane lastik var. onar liradan hesap etsen yüz yirmi bin lira para yapar. yüz yirmiyi ona verene kadar yüz yirmiye başka bir derdini yaptırırsın. Komple bakımını yaptırırsın. Yeter ki lastikler yüzde yetmiş seksen olsun. Zaten önler sıfır olsun. Kafanın önler sıfır olsun. Çekiciye kaplama yapıyorlar zaten. Galeriden aldığın zaman zaten sıfır kaplama koyuyorlar. E dorse lastikleri ortayla arkaları iyi oldu muydu? Şeytan önemli değil. Onlara zaten alınır. Böyle böyle iş yürür yani arkadaşlar. Yeter ki siz ilk etapta aldığınız araba biraz düzgün olsun ve senetlerinizi fazla ağır yapmayın. Bak özellikle diyorum bunu. Senetleri ağır yapıp da kendinize boşu boşuna dert sahibi etmeyin arkadaşlar. Bu arabalar öyle her zaman tıkır tıkır ay otuz, bu araba otuz gün çalışıyor. Öyle bir şey yok yani. Bu araba otuz gün çalışmıyor arkadaşlar. Bu arabadır, altından rüzgar geçiyor. Bunun arızası var, osu var, busu var. Bunları hesap edin yani. Hesap edin. Ona göre e, hareketi yapın. Harekette bulunun arkadaşlar. Şu arkadaşları arayayım bakayım. Arabayı garaja mı çekiyoruz? Ha, saat beş olmuş tabii garaja çekiyoruz. Nereye çekiyoruz? Saat de beşe on var arkadaşlar. Daha, daha bizim değil bunlar. Arabalar gerçi doldu gitti hepsi. Durdu durdular akşam üzeri bir sefer daha ya makineyi deneyeceğiz. Ne, neyi deniyorsun? Bir sefer daha yükledin gönderdin. İşte doymamışlar arkadaşlar. Söylüyorum ya. Her zaman söylediğim kelime işte. Doymamışlar. Birer sefer bizi göndermek için kırk tane takla attılar. Sonuçta gönderdiler. Olay bu yani. Neyse önemli değil. Gittik döktük geldik.
Evet arkadaşlar, araba konusunda, harfiyat konusunda, harfiyat şoförlükleri konusunda, ne bileyim karavan hakkında e, sormak istedikleriniz varsa yorum bölümüne yazın arkadaşlar. Böyle anlatırım yani, sıkıntı yok. Dediğim gibi harfiyatta bütçenize göre hareket edin. Alacağınız araba sizi fazla sıkmasın, fazla borca harca sokmasın. Bu çok önemli arkadaşlar. Fazla borca girip de dert sahibi olmayın yani. Evet, şuradan şöyle girelim. Evet, burada görüyorsunuz. Bizim yaptığımız yer, şunu indireyim adamlar yanlış anlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, bakın. Yapılar, betonları görüyor musunuz? Bakın. İşte. Bunlar yeni yapılıyor arkadaşlar. Ee, gideyim şu şamberin yanına çekeyim arabayı. Geçen gün videoda şeydi arkadaşlar, demirleri vardı ya, bakın işte ayaklar, köprünün ayakları böyle yapılıyor işte, alt zemini falan filan. Hepsi dört dörtlük yapılıyor. Kolay değil bunlar arkadaşlar. Bu yatırımlar var ya, bunlar büyük paralar. Öyle yani şeye benzemiyor bunlar. Öyle laf konuşmaya benzemiyor yani. Öyle boşu boşuna alt dakika ver küllah değil yani. Burada harcanan emek olsun, para olsun, yatırım olsun. Bunlar büyük yatırımlar arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz, bizim aldığımız diyorduk ki toprağı aldık. Bakın glova seriyorlar. Görüyorsunuz bu makine seriyor. Silindir eziyor. Bakın orada silindir var. Aynanın arasından görebilirsiniz. Ha işte. Silindir eziyor. Grader bakın orada düzlüyor. İşte burada herkesin bir görevi var. Şöyle az ileri alayım, bak şurayı da göstereyim size. O dediğim sistem işte buraya yapılıyor arkadaşlar. Bakın şöyle az yaklaştırayım. Ha işte o perde duvarlar. Demirler önce atılıyor. Şöyle bakın, demirler görünüyor mu? Evet. İşte böyle bakın atılıyor. Evet, neyse bu videonun içine bunu fazla şey yapmayalım. Araba konusunda konuştuk arkadaşlar. Ee, Dediğim gibi araba konusunda bakın şu arabalar da mesela şu gelen bizim kırk dört. Bu da güzel araba arkadaşlar. Actros on sekiz kırk dört güzel araba. Bunlar da fazla pahalı değil. Hani bir üç yüz bir dört yüze bulunacak arabalar. Güzel arabalar. Otomatik arabalar. Bunlar da alınabilir mesela. Bakın arkasında çiçek gibi dorsesi. İşte şu araba tıkır tıkır. Şu arabaya iki yüz lira ben masraf edeyim. üç dört sene ekmeğini yerim arkadaşlar ben bu arabanın. Hani öyle güzel bir araba. Evet. Ne yapalım? Her zaman dediğimiz gibi Cenab-ı Allah'tan hasta olan tüm canlı varlıklara sağlık, sıhhat, şifalar diliyorum. <clears throat> Ondan sonra arkadaşlar fakir fukaraya, garip kurabaya da daha iyi iş imkanı, bol bol kazançlar diliyorum. Ekmeğini bizim gibi direksiyondan kazanan şoför abilerime, kardeşlerime de hırsız, güçsüz, kavgasız, gürültüsüz, patsız bir gün diliyorum. Dediğim gibi önerilerinizi, yorumlarınızı, öğrenmek istediklerini yorum bölümüne yazarsanız memnun olurum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Allah'ım yar ve yardımcınız olsun arkadaşlar.